Tiromel, liotironine sodyum adlı etken maddeyi içeren bir ilaçtır. Liotironine sodyum, tiroid hormonu olarak bilinen triiyodotironin, T üç türünün bir yapay bir formudur. Tiromel, tiroid hormonunun eksikliği veya düşük üretimi durumunda tiroid hormon seviyelerini artırmak amacıyla kullanılır. İşte Tiromel hakkında daha fazla bilgi. Kullanım alanları: Tiromel, hipotiroidizm olarak adlandırılan tiroid hormonunun eksikliği durumunda tedavi için kullanılır. Hipotiroidizm, tiroid bezinin yetersiz çalıştığı bir durumdur ve vücutta birçok fonksiyonu etkileyebilir. Tiromel, bu hormonun eksikliğini telafi etmek amacıyla reçete edilir. Dozaj: Tiromel, doktorunuzun önerdiği dozajda kullanılmalıdır. Dozaj, hipotiroidizmin şiddetine ve hastanın ihtiyaçlarına bağlı olarak değişebilir. İlaç genellikle sabahları aç karnına alınır ve doktorunuzun önerdiği şekilde kullanılmalıdır. Yan etkiler: Tiromel kullanımı sırasında bazı yan etkiler görülebilir. Bu yan etkiler arasında hızlı kalp atışı, titreme, anksiyete, uykusuzluk, ishal, kilo kaybı ve cilt döküntüleri bulunabilir. Eğer ciddi bir yan etki yaşarsanız, hemen bir sağlık profesyoneline başvurmalısınız. Dikkat edilmesi gerekenler: Tiromel veya herhangi bir ilaç kullanmadan önce, doktorunuzun veya eczacınızın önerilerine uymalısınız. Özellikle diğer ilaçlar veya sağlık sorunları varsa, bu konuda sağlık profesyonelinizle iletişime geçmelisiniz. Hamilelik ve emzirme: Tiromel hamilelik ve emzirme döneminde kullanılabilir. Ancak dozaj ve kullanım hakkında doktorunuzla görüşmelisiniz. Hamilelik sırasında tiroid hormonları üzerinde değişiklikler olabilir ve dozajın ayarlanması gerekebilir. Kullanım süresi: Tiromel, hipotiroidizm tedavisinde genellikle sürekli bir ilaç olarak kullanılır. Tedavi süresi hastanın durumuna ve ihtiyaçlarına bağlı olarak uzun vadeli olabilir. Dozajın düzenli olarak takip edilmesi önemlidir. Tiromel veya benzeri tiroid hormonu ilaçları hakkında daha fazla bilgi almak ve doğru kullanım hakkında bilgi edinmek için doktorunuzla görüşmelisiniz. Tiroid hormonlarının eksikliği veya fazlalığı ciddi sağlık sorunlarına neden olabilir. Bu nedenle düzenli takip ve tedavi önemlidir.